Selam sana imparator! Selam sana imparator! Hoş geldiniz.
Bir on dakikaya falan inerler büyük ihtimalle. Onları bekliyoruz şimdi. Onlar inecek. Sonra biz artık Budapeşte'nin şehir merkezine gidip vloglarımıza devam edeceğiz.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Yüze e, numaralı otobüse bindik ve şehir merkezine gidiyoruz. Arkadaşlar vlogumuza hoş geldiniz. Bugün operaya gidiyoruz ama gidemeyebiliriz. Uyuyakalmışız ya.
Gecikme ihtimalimiz var birazcık.
Evet. Yani saat beş buçukta uyandığımızda ve altıda başlıyordu.
Bakacağız.
Hemen hazırlanıp çıktık. Tipimden de anlaşıldığı üzere. Kombin çek. Neyse. Şimdi saat altıyı geçti. Opera da altıda başlıyor. Umarım bir sorun olmaz. Bakalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk günün akşamındayız. Marketten dondurulmuş pizza, pizza aldık. Aa, hadi şöyle ve bunu aldık. Dur. Şimdi bunları yapacağız. Pizzaları ve şeyleri. Bir tane pizzamızın biri bu. Diğeri de bu. Bir de işte o crispy'lerden aldık. O crispy'lerin içinde domates var ve kaşar. Bu kadar. Arkada da kalan ekibin diğer kısmından bir tanesi Medcezir izliyor. Bilin bakalım o bir tanesi kim? İnşallah fırın çalışıyordur bu arada. Nasıl? Ne bu? Şeftali. Geziyoruz.
Biz niye içine girmedik bunu? Biz çıplak kapıya giremiyoruz da ben girebilir miyim?
İçine giriliyor mu bunun? Ee, şeye geldik, kuleye. Etrafımız böyle. Üçüncü gününe hoş geldiniz. Bugün Bazilika'ya geldik. Ee, ama Bazilika'ya daha girmedik. Önce bir e,
Çünkü Zeynep Hanım'ın karnı acıkmış. Ona yemek yemeye oturduk.
Zeynep ve Tuana'ya yemek yedirmek için oturduk. Biz de kahve içiyoruz.
Aslında Tuana da yedi ama yine de oturdu. Zeynep'in kalanını yemişti. Biz tam bir...
Tam bir hamburger dediği de şu kadar falan.
Aynen şu bizim Deniz'le menünün yanına istediğimiz hamburgerler.
Aynen. Atıştırmalık olarak yediğimiz o hamburgerler.
Bu arada ben sonra evden çıkmadan önce arkadaşlar, herkes hazırlanırken dünden kalan patatesleri falan da yedim, bitirdim. Ya McDonald's'ta dair hiçbir şey kalmadı.
Sprite var dolapta işte.
O bir kısmı kaldı onun da.
Ha. Neyse işte öyle daha Bazilika'ya girmedik yani ama güzel bir yapı. Arkadaşlar.
Arkadaşlar İtalya'ya gittikten sonra bu yapıları güzel bulmuyorsunuz.
Şimdi Buda Kalesi'ne çıktık. Bakın şöyle bir manzarası var. Bunlar kızlar. İşte akşama kadar zaman geçirmeyi planlıyoruz. Çünkü akşam büyük ihtimalle manzara çok daha güzel olacak. sekiz gibi falan hava karardığını düşünerekten işte burada takılacağız. Sonra buradan sonra şeye gideceğiz. İleride Balıkçı Tabyası'na. Ardından da Matias Kilisesi'ne. Ee, Gülbaba'ya gidecektik bugün. Gülbaba kapalıymış. Bugün pazartesi. Pazartesi Budapeşte'de de çoğu yer kapalı. O yüzden Gülbaba'ya yarın gideriz diye düşünüyorum. Şimdi de kalede biraz zaman geçiriyoruz. Arkadaşlar şimdi Buda Kalesi'nden aynen Balıkçı Tabyası'na doğru yürüyoruz.
Balıkçı tabyasına gideceğiz.
Ee, arası yürüyerek
Balıkçı tabyası nedir peki, bize açıklaman? Yani balıkçı balıklardan oluşan bir askeri birlik midir? Nedir bu?
e, hayır, eskiden şehri balıkçılar koruyormuş asker olarak da aslında.
Evet. Vay babanın derdine.
Ve balıkçıların da durduğu yer orasıymış, Balıkçı Tabyası. O yüzden aslında ismi Balıkçı Tabyası.
Koca şehri balıkçılar korur ve bizim Kanuni bunları yenemez, öyle mi?
Aynen, hayır, balıkçı askerler aynı zamanda balıkçılık da yapıyormuş.
Allah kahretsin, bizim askerler de balıkçıları yenemez dersin yani.
Aynen. Aynen.
E bu Tuna Nehri akmaz tabii kardeşim.
Öyle.
Sen balıkçılara kazanamazsan Tuna Nehri'ne çin aksın. Adam yıkar köprüyü de seni de geçirtmez. Top atışına da tutar. Sen ciddi miydin ya?
Hı hı.
Biz balıkçıları yenemedik yani.
Öyle yani arkadaşlar, şimdi oraya doğru yürüyoruz.
Elimize verdiler, elimize verdiler.
Sonra Matias Kilisesi'ne gideceğiz. Ee, Buda Kalesi'nde ya bilmiyorum, ben mi Budapeşte'yi çok gözümde büyüttüm ama bunu son gün daha böyle genel yorumumu yapacağım Budapeşte ile alakalı.
Bok gibi yerdir yani kardeşim.
Buda Kalesi'nde hiçbir şey yok.
Budapeşte'ye gelecek herkesi ben Lefkoşa'ya davet ederim, Girne'ye. Hepsi daha da güzeldir yani, Kıbrıs en iyisidir. Gerçekten derim bunu. Vallahi billahi bu Buda'nın da ayrı, Pes'in de ayrı, hiçbir yeri güzel değil yani. Lefkoşa'da, Girne'de ikisi de basar numara. Denizimiz de daha temizdir zaten. Ada zaten götürme her yürüyerek karşı denize varırsınız yani.
<laughs> Yeter.
Vallahi billahi nehir desen buradan gözükmez ama yemyeşil nehir be. Vallahi ben sıçtığım su daha temizdir, böyle bir şey vardı. Nasıl saçma sapan iştir ya. Öyle yani. Lefkoşa'ya bekleriz sevgili kardeşlerimizi.
Evet. Budapeşte'deki üçüncü günümüz mü?
Üçüncü, dördüncü, üçüncü, üç, dördüncü günümüz.
Öyle bir şey işte. Aynen öyle.
Üç gece dördüncü günümüz, evet.
Neyse bugün e, aslında bugün planlar çok farklıydı da böyle ilerlemiş <laughs> oldu. Sadece alışveriş yaptık. Başka hiçbir şey yapmadık. Ama mutsuz muyuz? Değiliz yani hani. Gülbaba'ya falan gidemedik.
Ben mutsuzum.
Gül Baba'ya.
Çünkü ne Gellert Hill'e gittik, ne Mustafa Kemal Atatürk Parkı'na gittik.
Gellert.
Bu arada gelirse de yarın da gidebiliriz.
Ne de gidemeyiz aşkım. Biraz gerçekçi konuşalım, gidemeyiz.
Ne ya?
Gidemeyiz oğlum. Neyse bunu videodan sonra konuşuruz. Şimdi videonun amacı dağılıyor.
Neyse. Ondan sonra işte ee, sadece alışveriş yaptık. Bu arada UNESCO'nun koruması altında olan o sokak var ya, bildiğiniz UNESCO'nun altında koruması olan o sokakta hiçbir şey yok gerçekten.
Hiçbir şey. Karşıya geçin gençler.
Yani çok pahalı mağazalar var, çok lüks mağazalar var.
Evet. Aslında şöyle, ben markaların hiçbirini bilmiyordum. Ya aşırı derecede pahalı olduğu için, aşırı bir high fashion olduğu için ya da hani öyle çok da bir high fashion değil, öyle öyle bir cadde.
Yarın kartlık bakmak istiyorum. Tamam. Beni de çek.
Çek, beni de çek. Evet.
Şimdi tekrar karşıya geçip Parlamento Viewpoint'te oturup biraz böyle manzaraya karşı takılacağız yani.
Evet. Normalde bugün Gellert Hill'e gidecektik. Orada bir e, mağaraya girecektik. Sonra sevgilim dedi ki aşkım zaten seni daha yeni çıkarttık, geri girmene gerek yok dedi. Ee, sonra Mustafa Mustafa Kemal Atatürk Parkı'na gidecektik.
Keşke D J'imi çıkarsaydım ya. Dur çıkartayım olur.
Sonra Gül, Gülbaba Türbesi'ne gidecektik.
Onlar Bershka'ya falan.
Aradılar bir de. Şöyle Budapeşte'nin ucuz yönleri de var, pahalı yönleri de var. Bunu öğrenmiş olduk. Çünkü ben yetmiş liraya bir kaliteli diyebileceğimiz, iyi diyebileceğimiz bir tişört aldım.
C A'dan aldık bu arada. C A'da indirim vardı.
Evet.
C A'nın malları da çok iyi oluyor. Ve uygun fiyatlı. Ben üç yüz liraya trench coat aldım mesela. Yani indirimdeki e, ürünler gayet mantıklı oluyor.
Şok. Evet.
Evet, ben de üstümdekini iki yüze aldım.
Şöyle üstleri de göstereyim.
Ben de üstümdekini
Ondan işte çeviremiyorsun. Odak sende olur.
Ama önemli değil o.
bin liraya aldım.
Bakın.
Öyle yani. Nasıl herkes?
Ben de kendime tişört aldım çünkü yaz ayındayız. Ben sezonluk giyinirim böyle <laughs> fakir memur çocukları gibi. Yazın kışlık, kışın yazlık almam.
Bu arada biz bir yerden karşı...
İşte şuradan geçeceğiz, yaya geçidi.
Ha.
Sevgilim hala Avrupa'ya tam alışamadığı için tabii.
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal, köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal.
Neyse bir de bugün Palinka denedim ya. Abi çok kötü ya.
Ay çok çirkindi gerçekten.
Çok.
Her yerim yandı.
Yani çok böyle size tadını hemen tarif edeyim. Tekila'nın daha az yakanını düşünün, böyle gırtlak tarafından bahsediyorum. Ve onun meyve aromalısı. Buraya çıktık. Şuraya. Burası da Zincir Köprü. Şurası da burası da çıkamadığımız yer. Uzaktan böyle bakıp ağlıyoruz.
Ora...
Nere?
Orası da acaba gelir mi? Ha yok, gelir.
Orası bizim dün çıktığımız, buraya çevir.
Bu da kalesi mi?
Orası bizim dün çıktığımız, dün biz Buda Kalesi'ne çıkmadık.
Balıkçı tabyası.
Arkadaşlar böyle bir ekiple geziyorum.
Balıkçı tabyası.
Balıkçı tabyası, o yukarıda gördüğünüz
O da kilise, Matias Kilisesi.
Matias Kilisesi oldu.
Nasıl bildim? Evet, ben zaten en başından beri biliyordum ama e, bakalım onlar bilecek mi diye bir test ettim.
Ya bu da kilisede çıkmadık mı biz de? Yalan.
Bu arada kendime yüzük, bileklik ve iki tane daha yüzük aldım. Çok güzel oldu ama ışıksız taraftayız şu an. Artık nehrin kenarına doğru karşıya geçelim.
Ben de çekmek istiyorum.
Kameramanımız değişti. Kaliteyi kıyaslayın.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Ben diyenler beğeni, Tuana diyenler yorum.
Allah.
Sanırım ben kazandım hadi bay bay.
Ya. Hayır.
Arkadaşlar vlogumuz bitti artık. Bay bay.
Evet. Bye bye. Merhaba arkadaşlar. Bugün
Merhaba abi, hoş geldiniz. Allah razı olsun.
akşam sekizde gidiyoruz. Ee, bu tatile kaç puan verirsiniz peki? Biz beğendik tatili arkadaşlar.
Ben
Kadın çorba yemiş, boş ekmeği alana doğru.
Evet. Ben şahsen dokuz veririm bu tatile. Sen kaç verirsin Zeynep?
Şunu tutar mısın lütfen?
O ekmeğin için, o ekmeğin içinde kaşar var.
ben sekiz veririm.
iki puan nereden kırdın
Kolayı alır mısın?
Ne yap?
peki?
Kolayı al.
Nereden kırdım açıklıyorum.
Ya işte love yazıyor ya.
Langoş çok kötüydü.
He.
Yani.
Langoş çok kötü değildi.
Kötü yani.
Çok kötü değildi.
Pişi.
Evet, kişi.
Pişi.
Yani evet çok.
Yani çok bir özelliği yoktu. Bir
Aynen.
Bir daha.
de iki, bir puan da param olmadığı için kırdım ya.
Ama love niye ters oluyor ya?
Yani şeyle de
Bunu değiştirebiliyoruz ama değil mi?
Ya ben iki puan.
Evet evet.
Bir de yani çok gezilecek bir yer yok. Biz iki günde bitirdik bütün her yeri.
Değiştir bak şimdi, gir kameraya.
Aynen. Ben bir puan da Palinka'nın iğrençliğinden kırdım. Çok kötüydü yani.
Öyle değil, altta edit var ya.
Evet, çok kötü. Bayağı midem bulandı.
Evet, şu mu?
Hadi biraz da siz konuşun o zaman.
Aha. Kırp de.
Ama bir dakika.
Sabah evden çıktık. Evin çıkışını yaptık. Ondan sonra e, bagajlarımızı bıraktık bir yere. Şimdi dün geldiğimiz o caddeye geldik. Yemek yiyeceğiz, bir şeyler tadacağız son son. Sonra artık havaalanına doğru gideriz.
Nedir ama yiyeceklerimiz? Langoş'a bir şans daha vermek istedim ben. Aslında çoğu herkes beğendi galiba.
Langoş zaten kötü bir şey değil.
Evet.
Ama düz bir şey.
Langoş'u bir tek sanırım ben biraz overrated buldum.
Beklentin mi fazla?
Evet, overrated.
Galiba. E şimdi ben bizim pişiye benzediği için ben pişiyi çok seven bir insanım. Ama bu açıdan da birazcık beklentim yüksek olmuş olabilir. Şimdi bir daha bir de restoran langoşu yiyeceğiz. Bir de gulaş mıydı?
Golaş.
Gulaş. Gulaş çorbası içeceğiz. Yanımızda kolalarımız var. Her şeyimiz hazır. Bir tek serviste bir eksiklik var. Onu tamamlayacağız.
Evet, bana kola söylemedi.
Onu söyleyeceğiz.
İki tane kaşığımız var şu an.
Sonra buradan zaten büyük ihtimalle yemek bitince de valizlerimizi alıp havalimanına yolculuğa gideceğiz. Peki az önce bahsettiğimiz langoş ve gulaş burada.
Yemeğimiz geldi şimdi. Gulaş gulaş ya.
Gulaş.
Hiç kimse doğru söyleyemiyor. On kere söyledim ya. Gulaş.
Bakalım. Bir kere eti bu kadar çiğniyorsa iyi değildir.
Çok sıcak ama tadı çok lezzetli.
Bakıyorum ben de şimdi hemen. Önce bu arada benim sevgilim biraz cahil olduğu için önce suyuna bakılır tad olarak.
Etin tadı çok güzel.
Bayağı lezzetli bir çorba.
Bir de yoğun bir baharatı da var bu arada.
Evet. Yani bizim damak zevkimize gerçekten uygun.
Evet. Ki zaten bunu biz Türkiye'de de yapıyoruz arkadaşlar. Sadece bu kadar sulu değil. Sulu köfte bu bildiğiniz yani.
Sulu köfte değil, türlü arkadaşlar. Türlünün sulusu.
Her türlü de patlıcan da olur.
Patlıcansız türlünün sulusu. Ben beğendim. Şimdi de langoşu deniyorum.
Eti de çok güzel mıhlamışlar.
Et çok güzel, evet.
Yumuşacık da et. Güzel yani. Bakın ağzıma gitti. Kayış gibi değil yani.
Zeynep de denesin.
Zeynep Hanım da tadıyor.
Zeynep çok sıcak.
Yavaş yavaş Zeynep. Evet sıcakmış.
Çok iyi.
Bakıyoruz şimdi langoşa da.
Cidden bu altındaki pişisi bizim pişimizden bir tık daha farklı çünkü yağsız bu. Bizim geçen yediğimiz gerçekten yağlı bir pişiydi arkadaşlar.
Nasıl yağsız da? Nasıl kızartıyorlar bunu o zaman?
Nasıl Zeynoş?
Bana bak.
Güzel bu arada. Beğendim.
Ben langoşu bu sefer çok beğendim.
Hmm.
Kapat lan hadi ya, yeter. Kapat.